Higanbana'ya hayat verdi.
Zafer bizi çağırıyor.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi. Şişişip. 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 Taç yaprağı.
Saldır! Geride kalıp kasılmaya odaklan.
Kurtul şu takıntılarından.
Geri çekil.
Şişişip. Seyirci. Higanbana neye layık olduğumu biliyor. Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
İlk kan. Geri çekil.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim.
Minyonlar Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Şişişip.
Koridorları temizle.
Boşa direniyorsun.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Rakip seviye dört oldu.
Geri çekil.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Yardımsız skor. Kahraman diriltildi.
Aç yapraklarını.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. İki de iki.
Soğuma zamanın geldi.
İki de iki attı.
Şişişip.
Geri çekil.
Kızılın gücüyle yüzleş. Şişişip.
Saldır.
Akakage no chikara.
Geri çekil.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Saldır.
Higanbana.
Toplan.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Kabuslara teslim olmayacağım. Rakiplerimi asla unutmayacağım.
Saldır!
Onlardan çok şey öğrendim.
Anlık infaz.
Buraya kadar. İkide iki. Toplan.
Süper tanklayış.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Saldır!
Aç yapraklarını.
Seri katil. Saldır! Kahraman diriltildi. İkide iki. Saldır!
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Takımın bir kule yıktı.
Aceleye gerek yok.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
Geri çekil. Toplan.
Beni bekle. Gücü körü körüne arzulasan bile
Düşman katledildi.
birlikte ilerliyoruz.
İkide iki.
Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Kurtul şu takıntılarından.
Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Watashi ni Kabo.
Takımın bir kule yıktı. Bir Düşmanı katlettin.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın.
Saldır! Buraya kadar. Geri çekil. Seri katil.
Anlık infaz.
Geri çekil.
Süper kontrol.
Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Bir kuleyi yıktı. Kaplumbağaya saldır.
Sadece...
Kaplumbağaya saldır.
Bak bana!
Yardımsız skor. Bu çok iyiydi.
Kaplumbağaya saldır. Kahraman diriltildi. Kaplumbağaya saldır. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Gözümün gücüyle yüzleş.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Saldır. Toplan.
Aç yapraklarını.
Seri katil. Düşman katledildi.
Süper tanklayış.
Saldır. Geri çekil. Düşman katledildi.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Saldır.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Saldır. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Saldır.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
タワーを優先だ。
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Lord'da toplan. Toplan.
Boşa direniyorsun.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Aç yapraklarını.
Üçte üç.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Takımın lordu katletti. Kahraman diriltildi.
Seyef Taç yaprağı.
Toplan.
Higanbana.
Rakipsiz. İkide iki.
Lord'u takip et. Süper hasar. Lord'u takip et.
Geri çekil. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Süper kontrol.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Sen de kırıldın. Sen de kırılacaksın. Watashi ni Kago.
Takımın bir kule yıktı.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Geri çekil.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım. Aç yapraklarını.
Takımın bir kule düşman yıktı. Katledildi.
Süper kontrol. Süper kontrol.
Düşman katledildi. Efsanevi. İkide iki.
Süper tanklayış.
Toplan.
Şişiş. Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Efsanevi. Rakip katledildi. Saldır. Zafer.